Tarihi konaklar restore edildi. Geleneksel el sanatları, karikatür ve ahşap el sanatları atölyelerine hayat verildi. Erzurum Büyükşehir Belediyesi kültür ve sanat alanında yeni bir hizmeti daha hayata geçirdi. Atölyelerin açılışı için Erzurum Kalesi'nin bulunduğu alanda bir program düzenlendi.
Çok değerli dadaşlarım, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Programın açılışında Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ve Erzurum Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Zafer Aynalı konuşma gerçekleştirdi. Başkan Sekmen, Erzurum'un sadece Anadolu'nun değil, tüm Türk İslam coğrafyasının kültür başkentlerinden birisi olduğunu vurguladı. O dönemlere ait eserlerin gün yüzüne çıkarılması için yoğun çaba sarf ettiklerini belirtti.
Tabii kadim şehir olmak, kültür sanat şehri olmak ayrı bir hassasiyet, ayrı bir önem. Şöyle bir baktığımız zaman hakikaten şehrimizin geçmiş 6000 yıllık tarihi var. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, hepsinden derin izler, derin kültürler biriktirmiş bir şehir. Böyle olması dolayısıyla da şehrimizin bu derinliklerini, güzelliklerini, kültürel birikimini ortaya çıkarmak üzere yoğun bir gayret gösteriyoruz. Benden evvelki konuşmacıların ifade etmiş olduğu gibi göreve başladığımız zaman hakikaten buralar metruk evlerle dolu, bir sürü hakikaten içine girmek, dolaşmak bile ayrı bir sıkıntıydı. Hamdolsun buraları temizledik ve günümüze Erzurumlu sizlere kazandırmış olduk.
Başkan Mehmet Sekmen konuşmasında 5000 öğrenciye burs müjdesi de verdi.
Gençlerimiz okuyorlar. İyi okullarda okuyan ama imkanı olmayan 5000 öğrencimize de burs vereceğiz. Bunların 2500-3000'i üniversite öğrencisi olacak. Bunlar ilk 4 ay sömestreye kadar vereceğiz. Herkes karnesini getirsin diyeceğiz. Notlarını alacağız. Başarıyla devam edenlere devam ettireceğiz. Çünkü başarı esas. Madem girdi, diplomasının veya okuldan belge isteyeceğiz. Devam iyi başarılı olanlara 4 üzerinden en az 3, 3.25, 3.40 alanlara devam ettireceğiz. Aşağı alanlara yeter diyeceğiz. Tembellik yok. Bu arada lisede okuyan, ortaokulda okuyan, durumu iyi olmayan evlatlarımıza da belediye olarak katkı sunacağımızı buradan ifade ediyorum.
Genel Sekreter Zafer Aynalı ise konuşmasında sanat atölyelerinin içeriği hakkında bilgi verdi.
Bugün de ihyasını bitirdiğimiz 3 binamıza yine geleneksel Türk el sanatları, ahşap oyma sanatları ve karikatür sanatıyla ilgili fonksiyonlar yükleyeceğiz.
Geleneksel el sanatlarının içerisinde neler var? Hat sanatıyla ilgili çalışmalar olacak, ebru sanatıyla ilgili çalışmalar olacak. İnşallah bu sanatları yaşatma adına hem bu atölyelerimizde, bu sanat merkezlerimizde üstadlarımız, birbirinden değerli hocalarımız hem bu sanatı icra edecekler, hem de gelecek nesillere aktarma adına kendileri gibi yeni yeni üstadlar yetiştirecekler burada.
Açılışta geleneksel el sanatları atölyesi ve geleneksel ahşap el sanatları atölyesi ile birlikte karikatür atölyesi büyük ilgi gördü.